Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle dünkü Trabzonspor Yeni Malatyaspor müsabakasını konuşacağız. Deplasmanda ağır bir zeminde oynanan maça gelecek olursak, maçı dakika dakika değerlendirmek istiyorum arkadaşlar izninizle. Şöyle bir bölümleme yaptım. Trabzonspor'umuz maça iyi başladı aslında. bir ile on beşinci dakikalar itibarıyla maçın hakimiydik. Oyuna ağırlığımızı da koyduk. Yani top bizdeydi. İstediğimiz bir iki deneme yaptık ama kaleyi bulan bir şutumuz vesaire yoktu. Oyunun hakimi olarak başladık. on beşinci dakikadan sonra özellikle bir on beş dakika Yeni Malatya temposu oldu. Pozisyonlara onlar da giremedi. Ama top onlarda kaldı. Sağlı sollu ataklar gerçekleştirdiler. Böyle geçti ilk otuz dakika. Son on beş dakika ise iki takımın da mücadelesiyle geçti. Karşılıklı işte atak denemeleriyle ilk yarı böyle neticelendi. İlk yarıda ilginç olan bir şey, Uğurcan'ın çıkardığı bir şut desek doğru mu? Avuta giden bir top var. Uğurcan her ihtimale karşı topun falso alıp içeri girmesini önlemek için kornere çeldiği bir top var. Onun dışında maçta böyle akılda kalıcı bir pozisyon arkadaşlar, Djaniny'nin ilk dakikalarda girdiği topu sol ayağıyla vurup dışarı attığı pozisyon var. Böyle ciddi bir pozisyon maçın içerisinde yok. Trabzonspor'un sayılmayan offside'dan atılan golü sayılmadı. Bence de offside'dı arkadaşlar. Burada şimdi nasıl hakemleri eleştiriyorsak doğru kararlarında da takdir etmek gerekiyor. Bence de offside'tı. Bizi üzen bir karar olmasına rağmen. Bir de o girişim var. Yani bu üç pozisyonu ilk yarı için sayabiliriz. İkinci yarıya geçecek olursak arkadaşlar, ikinci yarıda daha iyi bir Trabzonspor vardı. Golü isteyen, arzulayan. Böyle de başladık. Ekuban'ın sağ kanatta içeriye penetre olduğu esnada iki oyuncu sıkıştırdı. Ekuban ikisini de ekart edip tam içeri girerken yerde kaldı. Hakem serbest vuruş kararı verdi ve o serbest vuruştan gelen topta sağ olsun Yeni Malatyaspor kalecisi Abdülsamet'in de hatasıyla topu tam on sekiz yayının üzerine tokatladı. Orada da Bakasetas klasını gösterip topu sağ ayağı, sol ayağıyla düzeltip sağ ayağıyla, ters ayağıyla çok kalecinin uzanamayacağı çok güzel bir noktaya nişanladı ve Trabzonspor'umuzu bir sıfır öne geçirdi. ellinci dakikadan sonra arkadaşlar Trabzonspor Zeminin de ağır olması nedeniyle, çünkü top kontrolü zor. Teknik oyuncuların ağırlıkta olduğu taraf Trabzonspor, Nwakaeme, Ekuban, Djaniny, Bakasetas, Baker gibi teknik oyuncuların, Berat keza teknik oyuncunun fazla olduğu taraf Trabzonspor'du. Kendi alanında, yarı alanında oyunu kabul etmeye, hızlı kontrataklarla çıkmak istedi. Ama bunda pek de başarılı olduğumuz söylenemez arkadaşlar. ellinci dakikadan sonra maçın doksanıncı dakikasına kadar Yeni Malatya sağlı sollu ataklar yaptı. Burada belki Avcı'nın da sistemi ortadan gelmelerindense kanatlardan gelsinler diye sanki biraz kanatlarda Berat'ı da vermesine rağmen Hüseyin'in açığını kapatması için, biliyorsunuz maça Hüseyin Türkmen ilk on birde sağ bek olarak başladı. Hüseyin'in de açığını kapatması için Berat'ı sağ bek kademelerinde Hüseyin'in açığını kapatması için görevlendirmiş. Berat bugün bir sağ bek gibiydi neredeyse. Sağ bekte mücadele etti daha çok. Sağ bekte şöyle yani arkadaşlar, yanlış anlaşılmasın. Sağ bek pozisyonunda oynamadı. Tabii ki orta sahada altı numara rolünde oynadı ama daha çok Hüseyin'in açıklarını kapatma görevi Berat'a verilmişti ve Berat bu görevi layıkıyla da yerine getirdi. Bir noktada artık fiziksel olarak da yorgunluk, çünkü hem orta sahada mücadele ediyor hem geliyor savunmada sağ bek Hüseyin'in açıklarını kapatıyor. Bir yerde yorgunluk belirtileri gösterdi. Bu devrelerde Hadebe ile çok tehlikeli iki üç top kesti Malatyaspor. Bu toplardan bir tanesini sonradan oyuna giren Hüseyin'i bloke etti. Bir tanesini Vitor Hugo engelledi. Dakika, dakikalar ilerledikçe tehlikelerini arttırdı. Bir, bir pozisyon var arkadaşlar. Maçın kırılma anı altmış sekizinci dakika bence. Korner kullanıyorlar. Kornerden top sekiyor. Vitor Hugo yanılmıyorsam offside bozuyor. Vitor Hugo'nun offside'ı bozduğu pozisyonda Tete kaleci Uğurcan'la karşı karşıya. Uğurcan kalesinde büyüyor. Vücudunu büyütüp orada Tete'nin şutunu çıkarıyor ve maç bence orada dönüyor arkadaşlar. bir sıfır iken bu kurtarış çok önemli. Zaten Malatyaspor adına da maçın en ve net pozisyonu oydu. En net ve tek pozisyonu oydu. Orada altmış sekizinci dakikadaki bu kurtarıştan sonra takım artık kenetleniyor. Savunmayı da iyi yapmaya başlıyoruz. Burada bir eleştiri getireceğim hocaya. Ya hoca geldiğinden beri gerçekten çok iyi futbol oynatıyor. Yalnız takımı bu kadar savunmaya gömmesi ya kabul edilemez arkadaşlar. Biz Trabzonspor'uz. Ana, yani zemin, mekan, şartlar fark etmez. Her zaman Trabzonspor'un oynaması gereken oyun hücum futboludur.
bir sıfır öndeyiz. Skoru korumak anlamında belki geri çekilebilirsiniz ama kontraya çıkmanızı sağlayacak bir hücum varyasyonu gerektiriyor. Bu hücum varyasyonunu sağlaması gerekiyor Sayın Avcı'nın. Ama bu hücum varyasyonlarında eksik kaldık. Bunu da biraz bek tercihlerine bağlıyorum ben. Marlon nispeten daha iyi bir bek olmasına rağmen Ferreira'yı kadro dışı bırakıp daha sonrasından sözleşmesinin feshedilmesinin yanlış olduğu bu maçta da çok göze çarptı. Çünkü o baskıdan çıkamadık. Bu baskıdan nasıl çıkabilirdik? Çünkü stoperler baskı yiyor. Ön alanda zaten onların önünde oynayan Berat sağ bekin kademesine gidiyor. E, Baker var. Baker savunma yönü zayıf bir oyuncu. Baskı yiyince o da top kullanamayan bir oyuncu. Baktığımız zaman Marlon ve Hüseyin Türkmen'le çıkmamız gerekiyor. Sağ ve sol beklerle kontrollara çıkmamız lazım. Ama onlar da top kullanımı kısıtlı oyuncular. Yani Ferreira'yı gerçekten bu maç özelinde aradığımızı düşünüyorum. Ferreira ayarında bir sağ bek alınması gerektiğini bir kez daha bu maç tescilledi. Tekrar maça dönecek olursak burada Hüseyin Türkmen üçüncü bir stoper gibi savunmanın içerisine girdi. Burada belki hoca tercihi de olabilir. O yapılan ortalarda çok rahat karşılandı. Dakikalar doksan artı altıyı gösterirken devreye maçta hiç olmayan bir isim Nwakaeme girdi arkadaşlar. Şabek'ten topu kurtarıp o taç çizgisinin oradan içeri doğru girip kalecinin de kapattığı köşeden net bir vuruş yaptı sağ ayağıyla. Kaleci Abdülsamet olmasaydı, kalede Ertaç olsaydı belki o pozisyon gol de olmayabilirdi. Ama iki sıfırla maçı bitirdi Nwakaeme, fişi çekti. Oyuncu performanslarına gelecek olursak arkadaşlar, ben Djaniny'yi ilk altmış dakika üzerinde çok iyi, çok iyi buldum, beğendim. Ön alanda mücadele eden, bir şeyler üretmeye çalışan bu maç üzerinde tek isimdi. Ekuban ve Nwakaeme'nin ben zeminin de etkisiyle bu dünkü futbollarını beğenmedim açıkçası ve yeterli de bulmadım. Gerek Nwakaeme gerek Ekuban ileride pozisyon üretmek noktasında sıkıntılar yaşadılar. Ekuban nispeten Nwakaeme'nin önünde bir performans sergilediğini düşünüyorum dün özelinde. Bir iki denemesi var. Zaten golün gelişiminde de anlattığımız pozisyonda da golün gelişiminde de faulü alan isim de Ekuban. Bu noktada hocaya bir eleştiri getirmek istiyorum. Yani ilk tercihin Ekuban değil de Baker olması gerekiyordu. Çıkacak ilk oyuncu tercihinin Baker olması gerektiğini düşünenlerdenim. Flavio'yu oraya koyup takım dinamizmini arttırabilirdik. Çünkü çok rahat geldi Malatyaspor. Sağlı sollu. O orta sahada dirençli Takımın sertliğini arttıran bir Flavio olsaydı Bakasetas da rahatlardı, Berat da rahatlardı ve daha rahat da bir oyun olacağı için rakip takım istediği gibi sağlı sollu kanat hücumlarıyla istediği gibi gelebileceğini düşünmezdim. Nitekim Flavio oyuna girdikten sonra da öndeki baskısıyla o şeyin direncini kısmen kırdığımızı düşünüyorum. Yeni Malatya'nın o sağlı sollu gelen hücum varyasyonlarının direncini, Yeni Malatya'nın oyununu diyelim arkadaşlar, kısmen kırdığımızı düşünüyorum. Bir diğer performansa geçecek olursak tabii ki Flavio'yu değerlendirdik. Bir diğer performans Uğurcan'a parantez açalım arkadaşlar. altmış sekizinci dakikada kurtardığı top gerçekten maçın kırılma anıydı. Orada o dakikada büyüyüp çıkarabilecek o topu Türkiye'de iki kaleci var. Biri Muslera, biri de Uğurcan. Buradan Uğurcan'ı da tebrik ediyoruz. Uğurcan da maçın iyilerindendi. Savunmamız iyi oynadı Vitor Hugo ve Edgar. Vitor Hugo'nun bir iki sakarlığı vardı top kullanma konusunda ama yani o geldiği günden beri istikrarını hiç bozmadan devam ediyor. Umarız böyle devam eder. Marlon sol bekten el, elinde gel, elinden gelen bütün özveriyi gösterdi. Elinden gelen mücadeleyi verdi. Ama Trabzonspor kriterlerinde her zaman söylüyorum arkadaşlar ben videolarımda, Trabzonspor kriterlerinde bir stoper değil, ayarında bir stoper değil. Stoper diyorum pardon, sol bek değil. Marlon da keza Serkan da. Zaten bu maçta Hüseyin oynadı. Hüseyin hiçbir yerde yani oynamaması gerektiğini bugün bizlere gösterdi. Size yani Hadebe o kadar rahat geldi ki ya düşünün, stoper özellikli bir oyuncu Hadebe. Yeni Malatyaspor'un eksiklerinden nedeniyle, eksikleri dolayısıyla sol bek oynuyor ve Trabzonspor'un sağ tarafını hallaç pamuğu gibi atıyor. Berat olmasa ya ne olacaktı bilmiyorum yani. Berat orayı idare etti, ayakta tuttu. Berat geldi orada Hüseyin'e desteğe, yardıma. Ya burada Ekuban zaman zaman geldi. Burada Hüseyin'in artık kendine bir öz eleştiri yapması gerekiyor. Maçları tekrar tekrar izleyip hatalarını net edip o hatalara çalışması gerekiyor. İlk yarıda bir pozisyon var. Ters bir top atılıyor Adem Büyük'e. Orada topu çok rahat uzaklaştırıp taça atabilir, şey yapabilir. Çok rahat uzaklaştırırken kontrol etmeye çalışıp kornere bırakıyor sonrasında. Yani Hüseyin her an Patlayabilecek bir bomba gibiydi maçta. Allah'tan maçı iki sıfır kazandık. Hüseyin'in kötü oyununa rağmen, zeminin azizliğine rağmen, oynadığımız kötü futbola rağmen. Futbolu çok da değerlendirmek bu zeminde doğru olmadığını düşünüyorum. Ama şöyle de diyebiliriz. Abdullah Avcı geldiğinden beri Trabzonspor'un oynadığı en kötü dördüncü maçtı. Diğer üç maç ne diyeceksiniz arkadaşlar? Ben bir numaraya Kayserispor'u, iki numaraya Erzurum, üç numaraya Hatayspor maçlarını koyuyorum. Bu maçlardan sadece Kayseri maçını berabere bitirdik. dört numaraya da dünkü galibiyetimizi koyuyorum arkadaşlar. iki sıfır kazandık. Her ne kadar iki sıfır kazansak da istediğimiz, beklediğimiz, yani Trabzonspor'dan görmek istediğimiz bir oyun değildi. Bunun kesinlikle ben zemine bağlıyorum. Yani bunun oyuncular da çekinmiştir sakatlıktan vesaireden. Yani belki de o Abdullah Hoca'nın Ekuban'ı ilk tercih olarak çıkarmasının nedeni de Ekuban'ın biliyorsunuz kas sakatlıkları meşhurdur. Bu kas sakatlığını o zeminde yaşamaması için erkenden çıkarmış olabilir Ekuban'ı. İlk tercih olarak onu düşünmüş olabilir. Yeni Malatya oynadığımız en kötü dördüncü maçımızdı. Bunu da söyledik. Sözlerime nokta koyarken arkadaşlar Abdullah Avcı'nın başarısına, istatistiğine dikkat çekmek istiyorum. Avcı bize geldikten sonra oynadığımız on beş maçta sadece üç beraberlik, bir mağlubiyet aldık arkadaşlar ligde. Geri kalan on bir maçı kazandık ve aldığı puanlarla, attı, yediğimiz dokuz golle, aldığımız otuz altı puanla Avcı döneminde şu an Avcı geldikten sonra ligin lideri konumundayız arkadaşlar. En çok puan toplayan, en az gol yiyen takımız Avcı, Abdullah Avcı geldikten sonra insan umuyor ki neden olmadığını düşünüyor. Sezon başı gelmiş olsaydı Avcı bu performansı gösterebilir miydi, gösteremez miydi? Bunu da yorumlarınızda bekliyorum arkadaşlar. Son olarak Bakasetas ve Berat'a parmak bas, parantez açmak istiyorum. Bakasetas oyun olarak daha henüz yüzde yirmisinde, yüzde otuzunda ama gerçekten iki maçtır. Denizlispor maçını da bu maçı da attığı şutlarla alan oyuncu. Bakasetas Trabzonspor'un çok önemli bir eksiğini giderdi arkadaşlar. Yusuf Yazıcı sonrası şut atan bir orta saha oyuncusu eksikliği vardı takımın ve bu eksikliği Bakasetas'la giderdik ve iki maçta ceza yayının içinden ve dışından attığı iki şutla Trabzonspor'a altı puan ve yaklaşık beş nokta beş buçuk milyon T L diyelim arkadaşlar. beş buçuk milyon T L'de getiri sağladı. altı yüz bin avroya yakın bir meblağ. Neredeyse ücretinin dörtte birini, beşte birini, altıda birini karşıladı arkadaşlar. Yani Bakasetas, kaliteye para verdiğiniz zaman kalite size geri dönüş sağlıyor. Berat keza iki buçuk milyon euro verdik ama dünkü mücadelesi takdire şayandı. Sağ bek gibi oynadı. Kendi asıl mevkisini ihmal etmek zorunda kaldı. Hüseyin Türkmen gibi bir vasıfsızın orada oynatılmasından dolayı. Burada o sağ bek ki resmen takımın sağ beki kime sorsanız Berat'tı der dünkü maç özelinde. Çocuk orada o kadar çabaladı ki bir pozisyon var. Herkes de hatırlar. Yanılmıyorsam Adem Büyük'ün pozisyonu ceza sahasının içerisine girdi. Çok kritik. Tereyağından, ter, tereyağından kıl çeker gibi topu oradan aldı. Bir sağ bek oyuncusunun yapması gereken şeyleri yaptı yani dün. Orta sahadan ziyade bir sağ bek gibi oynadı. altı numara pozisyonundaki etkinliğini diğer maçlar oranla göremedik. Bir iki ters topu var. Nwakaeme ile Ekuban ve Djaniny'ye gelecek olursak arkadaşlar. Nwakaeme, Ekuban ve Djaniny, Djaniny'yi bir ayrı yere koymakla beraber ilk altmış dakikada çok iyi oynadığını düşünüyorum. altmıştan sonra fiziksel olarak oyundan düştüğünü, ilk tercihin Baker'ın olması gerektiğini nasıl söylüyorsam ikinci tercihin de Djaniny olması gerektiği kanısındayım. Hocanın oyuna aldığı oyuncu hakkında bir sıkıntı yok ama çıkarma, çıkardığı oyuncular arasında bence Ekuban kalabilirdi. Tekrar söylemek istiyorum. Tekrar yorumlarımızı noktalarken arkadaşlar <coughs> yorumlarımızı noktalarken sizlerden son bir istirhamım olacak. Kanalımıza abone olun. Çünkü bin aboneye ulaştığımız takdirde çekilişle gelecek sezon ki yeni sezon formalarımızdan bir tanesini şanslı aboneli, abonemize hediye edeceğiz. Allah'a ısmarladık. Bana sabrettiğiniz için, videonun bu dakikasına geldiğini gelen arkadaşlara, bana sabreden arkadaşlara ayrıca teşekkür ediyorum. Böyle inşallah büyük bir aile olacağız. Allah'a ısmarladık.